Bugün sizlerle, Kur'an-ı Kerim'in gönüllere huzur veren ayetlerinden birini paylaşmak istiyorum. Bu ayet, Fetih Suresinin ilk ayetidir. İnna fetehna leke fethan mubina. Yani, şüphesiz biz sana apaçık bir fetih verdik. Bu ayet, Peygamber Efendimiz'e, sallallahu aleyhi ve sellem, Mekke'nin fethi öncesinde indirilen büyük bir müjdedir. Rabbimiz, sevgili elçisine zorlukların ardından gelecek olan zaferi ve ferahlığı haber vermiştir. İşte bu ayeti hayatımıza taşıdığımızda, bizlere de bir müjde olur. Çünkü bu ayet, kapalı kapıların açılmasına, engellerin ortadan kalkmasına, gönüllerin huzur bulmasına vesile olur. Büyük alimler buyurmuştur ki, her gün yüz bir defa, İnna fetehna leke fethan mubina, ayetini zikreden kimselerin önündeki bütün engeller yavaş yavaş kalkar. Başarı kapıları açılır, rızık genişler, gönül huzuru artar. Evlilik bekleyenler için hayırlı yollar, iş arayanlar için kolaylıklar, sıkıntı içinde olanlar için ferahlıklar Rabbimizin izniyle bir bir açılmaya başlar. Düşünelim, hepimizin hayatında kapanmış kapılar vardır. Bazen sağlıkla ilgili, bazen iş, bazen aile, bazen de kalbimizi yoran sorunlarla ilgili. İşte bu ayet, o kapalı kapıların anahtarı gibidir. Kardeşlerim, unutmayalım ki asıl açan Allah'tır. Biz dua ederiz, zikrederiz, samimi bir şekilde yöneliriz, Rabbimiz de kulunun gönlüne ferahlık verir, önüne hayırlar çıkarır. O halde gelin, bu ayeti hayatımızın bir parçası yapalım. Her gün gönülden, ihlasla, yüz bir defa okuyalım. Kapalı kapılarımızın Rabbimizin izniyle açıldığını görelim. Rabbim bu mübarek ayeti okuyan her kulunun sıkıntısını gidersin, gönlündeki dileklerini hayra çevirsin ve hayatına ferahlık nasip etsin. Siz de bu müjdeyi sevdiklerinizle paylaşın ki, onların da gönülleri huzur bulsun. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.